Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri. TÜYAP'ta düzenlenen Asansör İstanbul Fuarı'ndan Okan Lift firma sahibi Okan Kılıç ile birlikteyiz. Okan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Hoş bulduk. Öncelikle bizleri burada ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ederiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsetmeden önce ben değerli seyircilerimize birazcık sizleri yakından tanıtmak istiyorum. Okan Kılıç kimdir?
Ben Okan Kılıç. 2018 yılında sektöre girdik.
Hı hı.
2018 yılından beri asansör market işi yapıyoruz.
Hı hı.
İstanbul Ataşehir'de marketiz.
Hı hı.
Yaşım 27.
Hı hı.
En genç asansör market benim. <laughs>
<laughs> Harika. Bu şekilde.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Hataya yer vermiyor. Bu işin incelikleri nelerdir Okan Bey?
Emin adımlarla ilerlemek gerekiyor öncelikle.
Hı hı.
Tabii ki hepimiz insanız, hata yapabiliyoruz.
Hı hı.
Hatayı minimize bir şekilde absorbe edip kendi içimizde ekip arkadaşlarımızla birlikte mücadele ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ekonomik şartları biliyorsunuz, piyasanın durumundan dolayı yavaş yavaş büyümeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Yavaş bir büyüme sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama inşallah ilerleyen dönemlerde daha farklı bir şekilde karşınızda olacağız.
Umarım. Ürün ve hizmet çeşitleriniz nelerdir Okan Bey? Birazcık bahsedebilir misiniz?
Biz paket asansör satıyoruz. A'dan Z'ye asansör ekipmanları mevcut bizde.
Hı hı. Harika.
Kabin, asansör malzemesi, kapı, motor, halat.
Hı hı. Hı hı.
Yani aklınıza gelebilecek tüm ekipmanlar bizde mevcut. Paket malzeme olarak montajcılarımıza, asansör firmalarımıza sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sunuyorsunuz. Harika. Peki faaliyet alanlarınızı öğrenebilir miyiz?
Faaliyet alanlarımız asansör ekipmanlarını satmak.
Hı hı.
Paket asansör satıyoruz aynı zamanda.
Hı hı. Bu şekilde.
Bu şekilde.
Peki firmanızın mevcut sektördeki yeri nedir Okan Bey?
2018 kuruluşluyuz.
Hı hı.
Tabii bunun bir arkası da var tabii ki.
Hı hı.
Yani birkaç tecrübemiz de var.
Evet, önceden bir tecrübeniz de var oldukça.
2018'den bu yana çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Hani sektöre kendimizi ispat etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Hani sektöre girdik diye düşünüyoruz artık. Kendi seyircilerimiz ne düşünür bilmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani sektörde varız.
Evet.
Okan Lift bir Marka olma yolunda devam ediyor açıkçası.
Hı Marka oldu. Evet. Yolunda ilerliyor. Harika. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
İnternet sitemizi söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
okanlift.com internet sitemiz. Instagram'ımız okanlift direkt.
Okan Lift. Hı hı.
Facebook'umuz da yine okanlift. Yani bizi internetten, sosyal medyadan takip edebilirler.
Hı hı.
Aktifiz İki tarafta da.
Hı hı. Harika, çok güzel.
Sponsorlarımız vesairelerimiz, her şeyimiz var.
Var.
Oradan bizi takip edebilirler, inceleyebilirler arkadaşlar.
Hı hı.
Hani bizim nasıl bir ekip olduğumuzu oradan daha detaylı tabii ki.
Hı hı. Ekip olduğunuzu inceleyebilirler. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Çok teşekkür ederiz bir mukabele. Çok sağ olun. Çok memnun olduk.
Bizler çok teşekkür ederiz. Sağ olun.